Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz güzel ve şık bir model. Modelimizin her bir örneği on dört ilmek üzerine kuruluyor. on dört ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi yirmi sekiz ilmek üzerine başlayacağım. Birer tane de kenar ilmeğim. otuz ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Bu iki ilmeğime de burgu yapacağım. Yerleri değişiyor. Bu şekilde düz olarak örüyorum iki ilmeğimi. bir, iki, üç ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Modelimizin burası birinci örneği, ikinci örneğe geçtik. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmek düz örüyorum. Bu iki ilmeğimden burgu yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. üç ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzü ters olarak örülecek. Hiçbir işlem uygulanmadan sıramızı sıra sonuna kadar ters örüyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Arttırdım. İki tane ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi yine aynı şekilde sola kestim. Bir, iki kere ipimi şişime doladım. İki ilmeğimi sağa kesiyorum. İki ilmeğimi sola kesiyorum. İki kere ipimi şişime doladım. İki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi sağa kesiyorum. Birinci dolamamız birinci model için, ikinci dolamamız ikinci modele geçiş için. İki ilmeğimi aynı şekilde sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi sola kestim. İki kere ipimi şişime doladım. İki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. İki ilmeğimi sola kesiyorum. İki kere ipimi şişime doladım. İki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelimizi arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Bu iki kere ipimizi şişimize dolamıştık. Sadece bir ilmek alıyoruz. Bu şekilde iki tane değil, sadece bir tane ters ilmek aldım ve ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yine aynı şekilde ilmeğimi bırakıyorum ve bir ilmek ters ördüm. Ve sıramızı sıra sonuna kadar aynı şekilde ilerletiyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. İki ilmeğimi sola kestim.
Bir ilmek düz ördüm. Burada iki tane ilmeğimiz vardı ve sadece arka yüzünde bir tane ördük. Şimdi bir ilmek daha örüyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da yine aynı şekilde altı, yedi, sekiz tane ilmek düz ördüm. sekiz ilmeğimizi düz ördük. iki ilmeğimi sağa kestim. Modelimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ilmek üzerine kuruyorum. on dört ilmeğim oldu burada. Şimdi diğer modele geçiyorum. İkinci modelimize. Yine aynı şekilde bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. bir. Buradan alıyoruz ilmeğimizi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Birinci modelimizi bitirdik. İkinci modelimize geçiyoruz. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmeğimi de sola kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim.
Arttırdım, bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Burada yine aynı şekilde bir, iki kere ipimi şişime doladım. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. Modelimizin burası birinci modeli. Tekrar ikinci modele geçiş yapıyoruz. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. iki kere ipimi şişime doladım. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünde yine aynı şekilde bu iki kere dolamış olduğumuz ilmeği bir tane ters örüyoruz. İkinci ilmeği de modelin ön yüzünde öreceğiz. Şu an sadece bir ilmeği düşürmüş olduk. Yani iki ilmeği bir ilmeğe düşürdük. Ama ön yüzünde tekrar aynı şekilde bir ilmek öreceğimiz için sayımızda tekrar bozulma olmuyor. İlmeklerimizi ters olarak örüyorum. Sadece bu iki ilmeğimi göstermek istedim. İki kere ipimi şişime dolamıştım. Bu ilmeklerimi sadece bir tane ters örüyorum. Ön yüzünde bir ilmeğimizi de düz olarak öreceğiz. Tekrar aynı şekilde iki ilmeği yükselteceğiz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. İki kere ipimi şişimi doladım. bir, iki ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. Burada arka yüzünde bir tane ters örmüştük. İkinci ilmeğimizi de düz olarak örüyorum bu şekilde ön yüzünde. bir, iki ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmeğimi düz örüyorum. İki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. İkinci modelimize geçtik. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. İki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Buradan yine aynı şekilde bir ilmek alıyorum. bir, iki ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi düz ördüm. iki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimi ters örüyorum. Sadece bu ilmeğimizi iki tane dolamıştık. Sadece bir tane alıyoruz. Ön yüzünde de düz olarak bir tane alacağız ve tekrar iki ilmeği yükselteceğiz. Ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. İki kere ipimizi şişimize dolamıştık. Modelin arka yüzünde bir tane ters ördüm. Şimdi bir ilmeğimi de düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmeğimi sağa kesiyorum.
bir, iki, tekrar aynı şekilde üç, dört, dört ilmek düz ördüm, arttırdım. Burada burgu işlemi yapıyorum. iki ilmeğimi düz örüyorum. Yine aynı şekilde arttırdım. Burada bir ilmeğimizi düz örmüş olduk. İkinci modelimizdeyiz. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç, dört. iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. bir, iki, üç, dört. Arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç, üç ilmek düz örüyorum. Burada yine aynı şekilde burgu işlemi yapıyorum. Dördüncü ilmeğimiz bu modelimizin. Bu bir ilmeğimiz de bu modelimize ait oluyor. bir, iki, üç, dört. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. dört tane ilmek düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Burada modelimizde iki tane örnek çalışıyoruz ama modelimizin ortasında da başka bir örnek çıkıyor. Bu geçişleri de özellikle söylüyorum iki tane model çalıştığım için. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimizi sağa kestim. iki kere ipime şişimi doladım. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz örüyorum.
iki ilmeğimi sola kestim. iki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki kere ipimi şişimi doladım. iki ilmeğimi sola kestim. İkinci modelimize geçtik. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. İki kere ipimi şişimi doladım. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. iki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Aynı şekilde modelimizin arkası ters olarak örülüyor. Burada iki tane ilmeği almıyoruz. Sadece bir tane ters alıyoruz. Çünkü modelin ön yüzünde bir ilmeğimizi tekrar düz olarak öreceğiz. Tekrar bir ilmeğimizi iki ilmeğe yükselteceğiz. Sıramızı sıra sonuna kadar ters örüyorum. Ve bu şekilde ilerletiyorum. Modelin tekrar ön yüzünde bir ilmeğimizi tekrar öreceğimiz için sıramızda, yani sayılarımızda hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Burada yine aynı şekilde iki ilmeğimizi bir ilmeğe düşürmüştük. Şimdi ikinci ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Ön yüzünde iki, üç, dört. dört ilmeğimizi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Yine aynı şekilde buradan bir ilmeğimi alıyorum düz olarak. Bir, ikinci ilmeğimi ördüm. iki ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. bir, yine aynı şekilde iki, üç, dört ilmeğimi düz ördüm. İkinci modelimize geçiyorum. bir, bu şekilde buradan bir ilmek alıyorum. iki, üç, dört. iki ilmeğimi sağa kesiyorum.
Arttırdım, yine aynı şekilde buradan bir ilmek alıyorum. bir, iki ilmek düz ördüm, arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim. dört tane ilmek düz örüyorum. bir, yine aynı şekilde bu boşluktan iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. İkinci modelimizdeyiz. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kesiyorum. bir, iki ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. bir, iki kere ipimi şişimi doladım. İkinci modelimize geçtik. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. iki tane ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum.
Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünde bu iki tane doladığım ilmeği sadece bir tane ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde bir ilmek düz olarak alacağız. Tekrar iki ilmeği yükselteceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki tane ilmek düz örüyorum. iki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. İki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi sola kestim. bir iki ilmek düz ördüm. Burada da yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. İkinci modelimizdeyiz. bir iki tane ilmek düz ördüm. iki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki kere ipimi şişime doladım. iki ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İlmeklerimi ters örüyorum. Bu iki kere dolamış olduğum ilmeği iki tane almıyorum. Sadece bir tane ters alıyorum. Çünkü ön yüzünde bir ilmeğimi de düz alacağım. Tekrar iki ilmeği yükselteceğim. Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. iki tane ilmeğimi sağa kesiyorum. bir iki ilmeğimi düz ördüm. Yine aynı şekilde buradan ilmeğimi alıyorum. üç ve dört. dört ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. Burada burgu işlemi yapıyorum. Ve düz olarak ördüm. iki ilmeğimi arttırdım. bir iki üç dört. dört ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmeğimi de sağa kesiyorum. İkinci modelimizdeyiz.
bir, iki, üç, dört. Arttırdım, burgu işlemi yapıyorum. Arttırdım. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Şimdi ben bir sıra sadece modelimizi ilk başta başladığımız gibi, yani ilk başta kurulumu yaptığımız gibi tekrar kurulumunu yapacağım ve videoyu sonlandıracağım. Videoyu tekrar başa alarak modele devam edebilirsiniz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Burgu işlemi yapıyorum. Bu şekilde yönlerini değiştirdim ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. üç ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. İkinci modelimizdeyiz. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmeğimi düz örüyorum. Yine aynı şekilde burgu işlemini yapıyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin kurulumunu yaptık. Modelimizin arka yüzü ters olarak örülecek. Modelimizin sıralaması buradaki gibi aynı şekilde ilerliyor. Birbirini tekrar eden bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.